1987'nin son günlerinde 79 yaşındaki Lonnie Lass'ın cesedi Chicago'daki evinde bulundu. Yaşlı adam boğularak soyulmuştu. Bay Lass'ın boynunda bir kemer vardı. Ağzını tıkayan bir giysi parçası göze çarpıyordu. Lonnie'nin otopsisi 1.70 boyundaki adamın öldüğü esnada yalnızca 40 kilogram ağırlığında olduğunu ortaya çıkardı. Her iki gözünde de kanama vardı. Yüzünde ve burnunda çok sayıda sıyrık vardı. Ölüm nedeni boyun, boğaz, yemek borusu ve dilde kanamanın yanı sıra tiroid kıkırdağının kırılmasıyla kanıtlandığı üzere kemerle boğulmaydı. Lonnie'nin vücudunda az miktarda alkol vardı. Ama bu miktar araba kullanmak için yasal sınırın oldukça altındaydı. Kesinlikle ölümcül değil. Bay Lass'ın vahşice öldürüldüğü açıktı. Ancak bütün bunları kimin yaptığı belli değildi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Neredeyse bir yıl sonra 1988'in son günlerinde yaşlı insanlara bakım projesi kapsamında bir memur bir eve çağrıldı. Evin içerisinde 64 yaşındaki Caesar Zurl'ın çürüyen cesedi vardı. Bay Zurl çok sayıda bıçak yarası almıştı. Otopsi raporunda göğsüne giren ve akciğerlerini parçalayan 3 bıçak yarası gösteriliyordu. Dairesinin zemininde yavaş ve acı verici bir ölüme terk edilmişti. Bir şişe üzerinde gizli bir parmak izinin yanı sıra bir de avuç izi vardı. Parmak izi sistemleri bu izi herhangi bir insanla eşleştiremedi. Bu eve de zorla girildiğine dair herhangi bir iz yoktu. Olayın nedeni bir kez daha soygun gibi görünüyordu. 1989'un yazında yetkililer yaşlı insanlara bakım projesi kapsamında Chicago'daki başka bir apartmana çağrıldı. Evin içerisine girdiklerinde 89 yaşındaki Mary Harris'in cesedini kendi yatağında boynunda bir bandanayla önü düğümlenmiş bir halde buldular. Bu eve de zorla girildiğine dair herhangi bir iz yoktu. Ama dairenin arandığı ve soyulduğu açıktı. Mary'nin öz kızı yakın zamanda annesi için aldığı müzik setinin şu anda evde olmadığını, yani çalındığını aktardı. Otopsi raporunda boynunun etrafında bağ izleri, kırık bir dil kemiği, yüzünde ve göz yuvalarında siyah ve mavi morarmalar ortaya çıktı. Adli tabip ölüm nedeninin fiziksel olarak dövüldükten sonra bağla boğulma olduğunu belirledi. Mary öldüğünde 1.70 boyunda ve yalnızca 40 kilogramdı. Chicago'da yaşlı insanları hedef alan bir seri katil mi vardı? Aynı apartmanın bir sakini Mary Harris'in ölümünün ardından memurlara bazı şeyler anlattı. Olayın yaşandığı gün, yani Mary'nin öldüğü gün bir kadın penceresine doğru gelmiş, elindeki müzik setiyle binayı terk etmişti. Görgü tanığı bu kadını birkaç kez daha binada görmüştü. Genelde beyaz hemşire üniforması giyen siyahi bir kadındı. O gün bu kadını başka bir sakin daha görmüştü.
6 Eylül 1989'da bölge sakinleri bu kadını tekrardan gördü ve yetkili isimleri aradı. Memur Betty Woods, görgü tanıklarıyla konuştuğunda insanlar müzik setini çalan bu kadının muhtemelen Mary Harris'i öldürdüğünü söylediler. Kadın, Mary'nin ölümünden beri binaya pek girmemişti. Ancak o Eylül gününde yeniden binaya geldi. Ayrıca konut sakinlerinden bazıları memurlara bu kadının geçmiş yıllarda binadaki bazı insanlara saldırdığını gördüklerini aktardılar. Şüpheli isim kısa bir zaman sonra bulundu. Adı Deborah Williams'tı. Deborah tutuklandı ve polis merkezine götürüldü. Ekipler hemen tanıklardan polis merkezine gelmelerini rica ettiler. Davadaki baş dedektif olan Edward Schmidt o gün Deborah ile yaklaşık 10 dakika görüştü. Verdiği ifadelerin mahkemede kabul edilebilir olmasını sağlayarak Miranda haklarını teslim ettiler. Deborah, Mary Harris'i tanıdığını ancak onu öldürmediğini söylüyordu. Dedektifler, Deborah'ın dairesini aramak için bir izin belgesi imzalamasını istediler. Deborah bunu hiçbir tereddüt olmadan yaptı. Ekipler onun dairesinde Mary Harris'in evinden çalınan müzik setini keşfettiler. Sorguya çekilen Deborah gayet soğukkanlı bir şekilde müzik setini sokaktan satın aldığını iddia etti. Sorgulama boyunca soğukkanlı, sakin ve aklı başındaydı. Bir yalan makinesi testine bile girdi ancak başarısız oldu. Deborah parmak izlerini vermeyi kabul etti. O gün saat akşam 8.30'da Deborah, Mary Harris'i öldürmek suçundan resmen tutuklandı. Ekiplerin elindeki tek kanıt yalnızca müzik seti değildi. Aynı zamanda Deborah'nın parmak izleri olay mahallindeki gizli parmak izleri ile eşleşme sağlıyordu. Çok sayıda tanık Deborah'yı binada gördüğünü doğruladı. Ayrıca yaşlı insanların konutlarına çok sık giriş yaptığını, çoğu zaman onlardan bir şeyler çaldığı ve de onları taciz ettiği biliniyordu. Tutuklanmasının ardından aleyhindeki delillerle karşılaşan Deborah Williams hikayesini sürekli değiştiriyordu. Sonunda Mary Harris'in evine girdiğini ve para çaldığını itiraf etti. Anlattığına göre o gün Mary kendisine biraz süt alması için ona 2 dolar vermiş, Mary arkasını döndüğünde Deborah ona saldırmıştı. Yaşlı kadının çığlıklarını susturabilmek için Mary'nin kendi elbisesini kullanarak kadını boğdu. Daha sonra Mary'nin cansız bedenini yatak odasına sürükledi. Evden müzik setini çaldı ve gitti. Deborah Williams 1954'te Chicago'da dünyaya gelmişti. Anne ve babası o doğmadan çok daha önce ayrılmışlardı. Deborah annesi tarafından büyütüldü. Babasıyla çok az iletişimi vardı. İki kız kardeşe sahipti. Bunlardan biri onunla gayet yakındı. Okul hayatı pek iyi gitmedi. 14 yaşında okulu bıraktı. Okuma yazma konusunda sorunları vardı. Kız kardeşi okuma ve yazma gerektiren işlerde ona yardımcı oluyordu. Sadece 15 yaşındayken hamile kaldı. Bir kız bebek dünyaya getirdi. Babası onun ihtiyaçlarını karşılayamadı. 1978'de hayatını kaybetti. Deborah bir kez daha hamile kaldı. 17 yaşında bir erkek evlat dünyaya getirdi. Evladının babası ona herhangi bir destek sağlamadı.
1970'lerde Deborah bir kadınla kavga etti. Ona bir arabayla saldırdı ve iki tane dişini kırdı. Aynı yıl Deborah, Chicago'nun güney yakasında bir sokaktayken küfürlü, kaba bir dil kullandığı bir olayın ardından tutuklandı. Tutuklanmaya direndi ve polis memurunun suratına 10 ile 12 kez tekme attı. 70'lerde esrar teslimatı sebebiyle bir kez daha tutuklandı. Denetimli serbestlik ve para cezası verildi. Büyüdükçe okuma ve yazma konusunda kız kardeşine güveniyordu. İkisi son derece yakındı ancak kız kardeşi 80'lerde bronşiyel zatürreden vefat ettiğinde Deborah adeta yıkıldı. Aynı yıl Lonnie Lass'ı öldürdüğünü itiraf etti. O yıl Deborah sürekli yaşlı vatandaşların evlerine gidiyordu. Bazen bir hemşire, bazen de tesisatçı gibi takılarak evlerine girmek için yardım alıyordu. İlk önce kurbanlarından bir şeyler çaldı. Bir soygun esnasında en az iki yaşlı insana fiziksel saldırıda bulundu. Deborah'nın yasaklı madde sorunu vardı. Bir bağımlıydı. Bu ihtiyacını karşılayabilmek için sürekli paraya ihtiyacı vardı. Yaşlı insanlar onun için adeta mükemmel bir hedefti. Çünkü onları kolaylıkla alt edebiliyordu. Bazen onlara sözlü ve fiziksel anlamda saldırıyordu. 87'nin son günlerinde Deborah, Lonnie Lass'la bir randevuya çıktı, onunla birlikte oldu ve sonra onu öldürdü. İlk anlarda Lonnie'den yalnızca para istemişti. Ancak bu teklifi geri çevrildiğinde adeta çılgına döndü. Adamı öldürdükten sonra evinde para aramaya başladı. Bornozunda bir miktar para buldu ve de parayı alıp evi terk etti. Çok daha sonra Lonnie Lass'ın evindeki kanıtlar test edildi ve de parmak izleri Deborah ile eşleşme sağladı. Deborah, 88'in son günlerinde 64 yaşındaki Caesar Zurl'dan bir telefon aldığını ifade etti. Caesar ona para karşılığında bir birliktelik teklif ediyordu. Deborah hemen adamın evine gitti. Gecenin sonunda Caesar ona para ödemek istemedi. İkili kavga etti ve de Deborah bıçak çekti. Adamı bileğinden yakaladı, bıçağı adamın göğsüne sapladı. Caesar'ın cebinden 87 dolar aldı ve evi terk etti. Sonraki günlerde sözlü ve fiziksel taciz ve manipülasyon kullanarak birçok vatandaşı soydu. Deborah sıklıkla tıbbi veya hemşirelik kıyafetleriyle ya da tesisatçı üniformasıyla evlere giriyordu. Hedeflerine onlara yardım etmek veya bir boruyu tamir etmek, evlerinde onlara bakım yapmak için orada olduğunu söylüyordu. Yaşlı bir adamı soydu ve dövdü. Bu suçlardan birçok kez tutuklandı ama kefaletle serbest bırakıldı. 89'da Mary Harris'i öldürmekten tutuklandığında şansı yaver gitti. Aslında Illinois eyaleti ona karşı bir ölüm cezası istemeyi planlıyordu. Zaten Deborah da Lonnie ve Caesar'ı öldürme suçunu çoktan kabul etmişti. Ancak bu suçlardan dolayı kendisine ömür boyu ceza verildi.
Yine de Mary'nin öldürülmesiyle alakalı hala ölüm cezasıyla karşı karşıyaydı. Ceza duruşması esnasında eyalet, Deborah'nın savunmasız yaşlı insanları hedef aldığına dair bazı kanıtlar sundu. Mahkemede kolayca üstünlük sağladı. Lani ve Caesar cinayetlerine ilişkin deliller ağırlaştırıcı sebepler olarak sunulmuştu. Jüri, sık sık yaptığı soygunlar ve de yaşlı insanlara yönelik saldırılarıyla alakalı ifadelerini dinledi. Ayrıca onun sabıka kaydı olduğunu da duymuşlardı. Savunma, Deborah'nın ölüm cezasından kurtulması için bazı nedenler ortaya sundu. Deborah babası olmadan büyümüştü. Okulda yaşadığı sorunlar, düşük zekası hakkında bazı iddialar ortaya sunuldu. O günlerde 20 ve 18 yaşında olan çocukları savunmasında onun gayet iyi bir anne olduğunu, evlatlarına iyi davrandığını ifade ettiler. Her iki tarafta dinlendikten sonra Deborah'nın yaptıklarının oldukça ağır suçlar olduğu açıklandı. Deborah Williams'a ölüm cezası verildi. O günlerde Deborah, Illinois'da idam cezası alan iki kadından biriydi. Sınırlı bilgiye sahip olduğunu iddia ederek sürekli olarak davasına itiraz etti. Ancak IQ testleri onun yasal standartın 3 puan üzerinde olduğunu gösteriyordu. Onu muayene eden doktorlar Deborah'nın manipülatif olduğunu, kasıtlı olarak zeka testlerinden başarısız olmaya çalıştığını aktardılar. Deborah'nın bütün itirazları reddedildi. 2003'te eski Illinois valisi George Ryan, Deborah'nınki de dahil olmak üzere tüm idam mahkumlarının şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza almalarını talep etti. Deborah uzun bir zaman Logan'daki bir cezaevinde cezasını çekti. 2020'nin son günlerinde vefat etti. 66 yaşındaydı. Siyahi bir seri katil kadın olan Deborah Williams bu bakımdan son derece sıra dışıydı. Deborah'nın cezaevine girmesinden yıllar sonra öz kızı 80 yaşındaki bir vatandaşı soymak ve ona saldırmaktan tutuklandı. 7 yıl önce genç çiftler Jessica Mitchell ve Vernal Kunz kamp yapmak için Idaho'nun merkezindeki bir kamp alanına gittiler. Yanlarında oğulları DeOrr Kunz, Jessica'nın büyük babası Robert, onun arkadaşı Isaac de vardı. O gün bu kamp alanında 4 yetişkin ve 2 yaşındaki DeOrr Kunz vardı. Aile kamp römorkunu çeken bir kamyona 5 kişi bindi ve Leador'a doğru 2 saatlik bir yolculuk yaptı. Kamp alanına geldiklerinde durmadılar. Onun yerine bir markete gittiler ve biraz alışveriş yaptılar. Aile kamp yerine geldiğinde ortalama sıcaklık 26 dereceydi. Jessica, Vernal ve oğulları DeOrr kamp yerindeydi. Ebeveynler sandalyeleri çıkarttı ve ateş yakmak için bir çukur kazdı. Kamp alanı Leador'un merkezine 16 kilometre uzakta, Leador'un batısında kalmaktaydı. Ebeveynler biraz balık tutmak için bu geziyi planlamışlardı. Robert ve Isaac ise doğanın tadını çıkarmak istiyordu.
Kamp alanı taş rezervuarına yakındı ve yanından bir dere akıyordu. Biraz sonra ebeveynleri DeOrr Kunz'a bir soru yöneltti. Bizimle beraber balık mı tutmak istersin yoksa dedenlerle gezmek mi? Elbette 2 yaşındaki DeOrr'un buna verecek bir yanıtı yoktu. Ancak annesi Jessica kararını vermişti. Bu DeOrr'un canlı görüldüğü son anlardan biriydi. Bu andan sonra ebeveynleri DeOrr'un dedesiyle beraber gezeceğini düşünerek yanından ayrıldılar. Annesi Jessica onu öylece bıraktı ve gitti. Dedesi de DeOrr'un ailesiyle beraber gittiğini düşünüyordu. Büyük baba Robert saatler sonra polislere verdiği ifadede şunları söyleyecekti. Ben ve Isaac DeOrr'un annesiyle olduğunu düşünüyorduk. Onlar da bizimle olduğunu düşünüyorlarmış. O yüzden yokluğunu uzun bir zaman fark edemedik. Onu en son dere kenarında yürürken gördüğümü hatırlıyorum. Sonrası yok. Uzun bir zaman annesiyle olduğunu varsaydık. DeOrr Kunz 2012 doğumluydu. Henüz nişanlı olan Jessica ve Vernal'ın oğlu olarak Falls, Idaho'da dünyaya geldi. Biraz fazla enerjik ve hayat doluydu. Ailesi ona ismiyle değil de küçük adam olarak hitap ederdi. Çok meraklıydı. Özellikle de gezmeyi severdi. O gün üzerinde kamuflaj bir ceket, mavi bir pijama vardı. Jessica ve Vernal hiçbir zaman evlenmediler. Oğullarının 2 yaşında olduğu o günde dahi nişanlılardı. Belki özel bir sebepten, belki de bu ilişkiyi artık yürütemediklerinden evlenmek istemiyorlardı. Bu da ileride bu kayboluşla alakalı bazı teorilerin ortaya çıkmasına neden olacaktı. DeOrr'un kayıp olduğu, annesi Jessica'nın büyük babası Robert'ın yanına gelip oğlunu sormasıyla anlaşıldı. Büyük baba Robert, "DeOrr sizinle değil miydi?" diyerek yanıt verdi. Aile o anlarda DeOrr'un kaybolduğunu anladı. Hemen panik içerisinde onu aramaya başladılar. Sulara mı düşmüştü? Ormanın sığ yerlerine mi yürüdü? Ya da bir yabancı tarafından mı kaçırıldı? 2 saatlik stresli arayışın ardından DeOrr'a dair hiçbir iz bulunamayınca 911 aramaya karar verdiler. Görüşme kayıtları, polis sorgusu ve diğer bazı kanıtlar sadece daha fazla soru doğuracaktı. Geride açıklanamayan bazı gizemli sorular kalacaktı. Polislere göre anne Jessica 911 arayıp evladının kaybolduğunu bildirdiğinde o durumdaki bir ebeveynden beklenecek bazı duygulardan yoksundu. 4 dakikalık görüşmede gayet soğukkanlıydı. Oğlunun bilgilerini, nerede olduklarını ve onun ne kadar süredir kayıp olduğunu anlattı. İnsanların yas tutma şekilleri ve stres anında verdiği tepkiler farklıdır. Jessica'yı bununla yargılamak pek mantıklı değil. Belki de o anlarda şoka girmişti. Yine de bazı uzmanlar davranışlarının bir suçluluk itirafı olduğunu düşünüyorlardı. Jessica telefonda durumu anlatırken baba Vernal da başka bir acil servis çalışanıyla görüşüyordu. O da Jessica ile aynı şeyleri söyledi.
Sorgu esnasında iki ebeveyn de oğullarına ne olduğunu bilmediklerini iddia ettiler. Büyük baba Robert ve arkadaşı Isaac de aynı sözleri tekrar etti. Isaac ne Jessica'yı ne de ailesini daha önce hiç görmediğini, o gün tanıştıklarını anlattı. Büyük baba Robert olaydan 4 yıl sonra kanserle olan savaşını yani hayatını kaybetti. Bu ölümün ardından Robert kendisiyle beraber bazı önemli bilgileri de mezara götürdü. Kamp görevlileri, polisler, aile ve de gönüllü insanlar kamp alanında arama çalışması başlattılar. Dalgıç ekibi suyun içerisinde DeOrr'u aradı. Ormanın derinlikleri insan ayak izleriyle doldu. Sık çam ormanları, su yolları arandı. Arama ve kurtarma ekipleri yaya, atlı ve ATV'lerle uzak kamp alanlarına gitti. Helikopterler ve insansız hava araçları havadan aramalar yaptı. Ufak bir ipucu bile çok önemliydi. Sabah saatlerinde alanında uzman ekipler ve K9 köpekleri alana geldi. Özellikle ilk saatler çok önemliydi. Eğer DeOrr bir yerde kurtarılmayı bekliyorsa onu ne kadar çabuk bulurlarsa hayatta kalma şansı da o kadar yüksek olacaktı. En son görüldüğü kamp alanı yakınlarındaki dere ve su birikintilerine yoğunlaşıldı. 3 özel dedektif bu davada kendi özel soruşturmalarını yürüttü. Haftalar, aylar geçti. DeOrr'a dair hiçbir şey bulunamadı. Ona dair hiçbir iz yoktu. Hiçbir somut kanıt bulunamadı. 2 yaşındaki bir çocuk nereye gitmiş olabilirdi? Bu bir ihmalin sonucu muydu ya da ailesi bir şeyler mi saklıyordu? Bu davadaki bazı tutarsızlıklar ekiplerin dikkatini çekti. Verilen ifadelerin bir kısmı çelişkiliydi. Bir kısmı da oldukça mantıksızdı. Aile kamp alanına geldiğinde bir ateş çukuru kazdıklarını ve ateş yaktıklarını iddia ediyordu. Ancak hava 26 dereceydi. Herhangi bir yemek ya da sıcak bir içecek içilmediğine göre bu çukur ne içindi? Ayrıca bu gezi ani bir planlamanın ürünüydü. Bir anlık bir kararla bu geziye çıktılar. Sanki bir şeylerden kaçıyor, bir şeyleri saklıyor ya da karanlık bir şeyler planlıyorlar gibi. Jessica o gün büyük babasına DeOrr'u geride bıraktıklarını, ona göz kulak olmasını söylediğini iddia etti. Anne Jessica: "Büyük babam yakınımızdaydı. Ona bağırdım ve DeOrr'la ilgilenmesini söyledim. Sonra orayı terk ettik." Ancak büyük baba Robert bu iddiayı reddetti. Jessica'nın çağrısını duymadıklarını, DeOrr'un kendilerine emanet bırakıldığından haberleri olmadığını ifade etti. Belki yarım saat, belki de bir saat sonra küçük çocuğun yokluğu fark edildi. Aile, oğullarıyla beraber Lidore'daki bir markete uğradıklarını beyan etmişlerdi. Kamp alanına gelmeden önce otoyolda 40 dakikalık bir yolculuk yapmış ve markete gelmişlerdi. Ailenin aktardığına göre markette geliş saatleri 13 civarıydı. Ekipler bu markete gittiklerinde ilginç bir senaryoyla karşı karşıya kaldılar. Marketteki personel ailenin yanlarında sarışın bir çocukla beraber markete geldiklerini doğruladı.
Ancak çalışanlara göre buraya geliş saatleri öğlen 1 değil, akşam 6 civarıydı. Bu iddia baba Vernal'a soruldu. Vernal markete öğlen vakitlerine gittiklerini, çalışanların yanlış hatırladığını iddia etti. Peki herhangi bir kamera kaydı yok muydu? Ekipler kameralara baktı mı bilinmiyor. Bu tutarsızlıklar kamuoyunun da dikkatini çekti. Ekipler Jessica ve Vernal'ı yalan makinesi testine sokmak istediler. Ancak ikisi de bu isteği her defasında reddetti. Sonuç olarak ikisi de bu davadaki şüpheli isimlerden biriydi. Hatta ilçe şerifi Lynn Bowerman basına şu açıklamayı yaptı. Aile bir şeyler saklıyor gibi. Bizler şu an buna inanıyoruz. Hatta buna dair hiçbir şüphemiz yok. Olayın bir tür kaza olup olmadığını sorduk. Onlara fırsat verdik. Ancak onlar herhangi bir açıklama yapmayı reddettiler. Jessica bir ifadesinde Vernal'la beraber 20 dakikalık bir mesafeye balık tutmaya gittiklerini söyledi. DeOrr'u gerilerinde bırakmışlardı. Daha sonra ifadesini değiştirdi ve Vernal'ın DeOrr'la kaldığını aktardı. Isaac ise farklı bir hikaye anlatıyordu. Ona göre DeOrr ebeveynlerinin yanındaydı. Onların yanından hiç ayrılmadı. Vernal da derede devrilmiş bir ağacın üzerinde yürüdüğü farklı bir hikaye anlattı. Ekipler Jessica'nın çelişkilerle dolu ifadelerini duydukça şüpheleri daha da artıyordu. Bize DeOrr'un babasıyla olduğunu aktardı. Ancak daha önce Vernal'la beraber derede olduğunu söylüyordu. Hangisi doğru? DeOrr kimin yanındayken kayboldu? Büyük babanın mı yoksa Vernal'ın mı? DeOrr yaşlı büyük babanla değil de babası Vernal'ın yanındayken nasıl kaybolmuş olabilir? Önce beraber olduğunuzu söylüyorsunuz. Sonra ifadenizi değiştiriyor ve birbirinizi suçluyorsunuz. En sonunda ise onun büyük babamla olduğunu sanıyordum diyorsun. Yer, zaman ve hareketler sürekli değişiyor. Ekipler artık bunun kasti bir ölüm vakası olduğuna inanıyorlardı. DeOrr'un da kamp alanı yakınlarında olduğunu düşünüyorlardı. Daha sonra DeOrr'un ailesi ayağındaki çizmelere dikkat çekti ve o gün çok büyük kovboy çizmeleri giydiğini ve bu yüzden kayıp bir yerlere düşmüş olabileceğini iddia ettiler. Herhangi bir çukur, kazılmış bir alan ya da dere. DeOrr herhangi bir yere düşmüş olabilirdi. Ama eğer öyleyse neden çizme izleri yoktu? Bu çizmelerle belli bir mesafe kat ettiyse alanında uzman isimlerin bu izleri bulması sadece dakikalar alırdı. Ama kimse böyle bir iz bulamadı. Sonraki günlerde bazı önemsiz ipuçları keşfedildi. Özellikle kamp yaptıkları alanda DeOrr'un yanında olması gereken bazı eşyalar bulundu. Ama bunlar ekipleri DeOrr'a götüremezdi. Ailenin herhangi bir itirafta bulunmaması, bazı detayları saklıyormuş hissi uyandırmaları toplumun da tepkisini çekti. Davayla ilgilenen binlerce insan artık DeOrr'u aramayı bıraktı ve ebeveynlerine yöneldi.
DeOrr'un kayboluşundan yaklaşık 1,5 yıl sonra ebeveynleri Jessica ve Vernal ayrıldı. İkili kirasını ödemedikleri evden atıldılar. Polisler içinse bu dava kapanmamıştı. Jessica ve Vernal evi terk eder etmez depoya bırakılan bazı eşyaları ele geçirdiler. Depoda bu davanın en önemli kanıtı bulundu. Ailesinin DeOrr'un kaybolduğu gün üzerinde olduğunu iddia ettiği ceket depodaydı. Ayrıca yine kaybolduğu gün DeOrr'un yanında olduğunu iddia ettiği bazı oyuncaklar da depoya atılmıştı. Onu depoya bırakıp evi terk etmişlerdi. Neden? Bunca zaman bu ceketi neden sakladılar ve neden bir depoya bırakıp gittiler? Acaba polislerin arama emri çıkartamayacaklarına güvenip onu uzun bir zaman evde saklamış, dava unutulmaya yüz tuttuğunda onu bir yere atıp kaçmak mı istemişlerdi? Jessica kısa bir süre sonra başka bir adamla evlendi. Ondan aylar sonra da baba Vernal yeni tanıştığı bir kadınla dünya evine girdi. Akıllara şu geliyordu. Çift, DeOrr doğduktan sonra bazı anlaşmazlıklar yaşamış ve bu birlikteliği daha fazla sürdürmek istememiş olabilirlerdi. Ancak önlerinde bir engel vardı. Oğulları DeOrr. Bir şekilde ondan kurtulmak istemiş olabilirler. DeOrr bir vahşi hayvan saldırısına mı uğradı? Ya da DeOrr belki de o kamp gezisine hiç çıkmadı. Ailesi onu markete götürdü, çalışanların bu anlara tanıklık etmesini istedi ve başka bir yerde DeOrr'a bir şey yaptı. DeOrr'un o kamp yerinde olduğuna dair hiçbir işaret yok. Kan ya da DNA kanıtı bulunamadı. Ceketi ise tüm bu süre boyunca ailesinin evindeydi. Şerif Lynn Bowerman aileyi dürüst olmamakla suçladı. Onların dürüst olmadığını bilmeniz gerekiyor. Onlarla çok fazla kez görüştük ve her seferinde anlattıkları hikayenin bazı bölümlerini değiştirdiler. Onlar her görüşmemizde buna benzer bazı ayrıntıları gizlediler. Bize doğruyu söylemek istemediler. Robert ve Isaac de olay yerindeydi. Onları bu davanın dışına atmadık. Ancak Jessica ve Vernal şüpheli listesinde en üstte yer aldı. Bu bugün de aynen böyle devam ediyor. Aile özel bir soruşturma firmasıyla anlaşmıştı. Ancak daha sonra şirket dolar anlaşmalarını feshettiler. Çünkü şirket hayvan saldırısı ya da çocuk kaçırma senaryosunu ekarte edecek bazı kanıtlar keşfetmişti. Günün sonunda ailenin istemediği bir sonuç ortaya çıkınca onlarla çalışmak istememişlerdi. Şirket ailenin yardım aldığı ikinci şirketti ve ne acıdır ki her iki şirket de şüpheli olarak ebeveynleri göstermişlerdi. Şirketin başkanı Philip Klein şu açıklamayı yaptı. Bu davanın en başından beri aynı şeyi söyledik. Kanıtlar bizi gerçeğe götürecek ve sizi temin ederim ki o aşamaya çok yaklaştık. Philip konuyla alakalı görüşünü açıkladıktan sonra aile onunla çalışmak istemedi. Hakkında mahkeme kararı çıkartmayı denediler. Ancak 3 kez reddedildiler.
Aile, şirketin medyaya yaptığı açıklamalarda ihmalkar davrandığını iddia ediyordu. Şirket, müfettişlerin bu davayı aslında bir sonuca bağladıklarını da iddia etti. Yetkililer, DeOrr'un nasıl öldüğünü biliyorlardı. Ancak ölüm sebebini bilmiyorlardı. Ayrıca bütün bu bilinmezliğin anne kaynaklı olduğunu düşünüyorlardı. Yetkililerin düşüncesine göre DeOrr'a artık ne olduysa annesi yüzünden olmuştu. Olayı örtbas etmeye çalışan, ekipleri kandıran ve de bir şeyler gizleyen anneydi, yani Jessica. Günler sonra soruşturma şirketi daha da ileriye gitti ve basına şu demeci verdi. Bizce olay büyük olasılıkla bir kaza ve örtbas olayı. Mide bulandıran bazı detaylar var ve aile birlik olup bunları hasır altı etmek istemiş. Bir dedektif baba Vernal'ın oğluna zarar vermiş olabileceğini düşünüyordu. Ulusal Kayıp ve İstismara Uğrayan Çocuklar Merkezi 2 yıl sonra DeOrr Kunz'un yaşına göre düzenlenmiş yeni bir fotoğrafını yayınladı. DeOrr 2017'de böyle görünecekti. Yıllar içerisinde kadavra köpekleri kamp alanından 809 kilometre uzakta aramalar yaptılar. Toplamda 5 önemli yer belirlediler. Bu yerler insan kemiklerinin olabileceği olası yerlerdi. 2019'da bir şerif alanda insan kemiğine benzer bir kemik buldu. 2020'de açıklanan raporda kemikte insan DNA'sı bulunmadığı belirtildi. Muhtemelen bir hayvana aitti. DeOrr'u bulma çalışmaları dönem dönem yeniden yapılıyor. Ne Jessica ne de Vernal hiçbir zaman tutuklanmadı ve yargı önüne çıkarılmadı. Çünkü onları suçlayabilecek yeterli sayıda delil yoktu. Bu, yetkililerin dikkatini olay yerinden uzaklaştırmak için kurgulanmış bir plan olabilir. Şu an dava hala açık durumda. Belki de ileriki günlerde bir itiraf duyabiliriz.